Yılları gelir gider tablosu. on üç milyon altı yüz seksen beş bin dokuz yüz on lira doksan altı kuruş. Giderler on milyon sıfır elli sekiz bin iki yüz elli dokuz lira on dört kuruş.
Birinci Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Tabii bir öneri geldi elimize. Önerisi, önerisi olan var mı arkadaşlar soruyorum. Teklif edenler arkadaşlar Ali Özdemir, Veli Uysal, Tezcan Göktepe, Mevlüt Demin, Zeynep Yılmaz, Metin Soydemir, Haldun Akgül. Divan Başkanı İsmail Başoğlu arkadaşlar. Başkan Yardımcıları Yusuf Özdemir, Katip Üyeleri Ali Gürsoy, Özge Dormen, Arif Gümüş arkadaşlar.
Genel kurulumuzun öncelikle Fethiye'mize, esnaf ve sanatkarlarımıza, odamıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor.
Genel kurulumuza geldim. Ben size teşekkür ediyorum. Sadece diyeceğim bu laf, esnafım ve sanatkarım benim sağduyuludur. Sandıkta sağduyulu davranarak nereye oy vereceğini bilmelidir arkadaşlar. Hepinize saygı sevgiler sunuyorum.